Beraber kısa, çok sıçrama, evet. Ufak ufak, bravo. Uzat, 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 uzat. Aferin Burak, aferin Burak.
Bravo.
Harikasınız, harika.
Bravo beyler. Bravo. Güzel oldu. Haydi bitiyor beyler. Bravo.
Dörtte dörtlük bir süreç var ama e, bizim için önemli olan ligin sonundaki final. E, bu tabii kulüp tarihinde sizin de söylediğiniz gibi kulüp tarihinde e, hani üçte üçle ilk defa başlanmış, dörtte dörtle ilk defa. Tabii gönül istiyor bu beşte beş olsun, altıda altı olsun, gidebildiği yere kadar sonuna kadar gitsin. E, biz zaten elimizden geleni yapacağız bunun için. İnşallah da e, bir daha kırılması çok zor olan bir rekora imza atarız.
Yapıyoruz. Dönüşlerimiz yok.
Ligin bitimine tabii ki iki hafta kaldı normal süre içinde. Rakiplerimizle aramızda bir puan farkı var. Bu puan farkı futbol e, ihtimalleri dahilinde kapanabilecek bir e, puan farkı. Ama her zaman söyledim, geldiğim ilk günden beri söylüyorum. Bizim kazanmamız lazım. Yani biz kazandığımız zaman o hesapların içine girip o hesapların içinde olabiliyoruz. O yüzden biz e, kredimiz olmadığı için e, her maçımızı üç puan üzerine kurgulayıp çıkıyoruz. Bundan sonraki iki maçımızı da üç puan üzerine kurgulayıp çıkacağız. Ondan sonra rakiplerin maçlarını bekleyeceğiz. Şampiyonluk ihtimali var mı? Var. İhtimal varsa bize düşen de o ihtimali kovalamak. Biz sonuna kadar o ihtimali kovalayacağız ve inşallah e, sezon sonunda da istediğimiz hedefe ulaşacağız.
Evet, sollardan başladık. Değişme yok. Herkes yerine.
Oyuncularımız da zaten e, bu süreçte ellerinden geleni yaptılar. Hem saha dışında hem saha içinde herkes e, olayın bir parçası olmaya çalıştı. Zaten bunu maçlarda çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani e, giren oyuncular çıkan oyuncuların e, üzerine koyarak e, maça etki ediyorlar.
Bir tane boş. Bravo.
Biz takım olmayı başardık. İnşallah bundan sonraki süreçte de takım olarak devam edeceğiz ve elimizden geleni yapıp Elazığ halkına e, sezon sonunda hak ettikleri ve e, sabırla bekledikleri mutluluğu yaşatacağız.
Dönüşte ters. Aferin. Evet, aldık ya. Gelsin sıra başı. Evet. Aldık yanda. Aldık yanda.